Merhaba arkadaşlar, İslam Felsefesi'nin soru çözümü videosunu yapıyoruz, ikincisini. Şimdi bu soruda biraz daha bilgilere bakacağız. Yorumdan çok bilgi olarak neler sormuşlar ona bakalım. 23. soruda Casiye Suresinin 24. ayetinde hayat ancak yaşadığımızdan ibarettir. Ölürüz ve yaşarız. Bizi ancak zaman helak eder. Bu önemli. Şeklinde ifadeler kullanan bir gruptan bahsedilmektedir. Aynı surenin 26. ayetinde ise Allah sizi yaşatıyor, sonra sizi öldürecek, sonra da kendisinde şüphe olmayan kıyamet gününde sizi bir araya getirecek ama insanların çoğu bilmez ifadesiyle söz konusu grup eleştirilmektedir. Bu parçada eleştirilen grup aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar aslında parçanın şurasını okuduktan sonra burasını okumaya gerek yok ama garantiye almak için hani bir şüphe kalmasın diye okumak en mantıklısı. Burada ne diyor? Zaman helak edecek. Adamlar zamanı önemsiyor. Şimdi aşağı geldiğimizde İşrakiyün neydi? Keşf ve yani daha doğrusu keşfi kullanarak işte doğru bilgiye ulaşacağını söylüyordu. Ve bunlar Sühreverdiydi, İşrakiliğin kurucusu. Meşailer yürüyenler, Aristo yürüyerek ders verdiği için biz meşayi kelimesini kullanmıştık. Burada Kindi, Farabi, İbn Sina, İbn Rüşd, Bacce vardı. Revakiyün, revaka yaslananlar demekti. Üskül, hatta buna diğer ismi Üsküldü. Tavin, Ebu Bekir Zekeriya Razi vardı. Ama bizim burada zaman helak eder dediğine göre yakaladığımız anahtar kavramımız budur. Zamanı savunan ekol hangisiydi? Dehriyündü tabii ki de. O yüzden A seçeneği. 25. soruya bakıyoruz. İslam ahlak felsefesinde ahlak ilminin amacını erdemlerin mahiyetinin bilinmesi değil yaşanması olarak açıklayan, bundan belki hatırlamayabilirsiniz. Devam ediyorum. İdeal devlet yönetiminin erdeme dayalı olması gerektiğini vurgulayan. Bundan kısmen diğer şıkka geçiyorum. Yetiştirdiği çok sayıda öğrenci ile Aristo felsefesinin batıya yayılmasına aracılık eder. Bu anahtar kavramımızda arkadaşlar. Ama devam ediyorum. Hani burada da aklınıza gelmedi diyelim. Eserde gelir çünkü. Tehafütü tehafütül felasife. Yani Gazali'nin yazdığı Tehafütül Felasife'ye karşı Tehafütül Felasife eserini yazmıştı. Yani Gazali eleştirmişti. Kimdi bu kişi? Aynı zamanda Aristo, tam bir Aristocu demiştik kendisine. Ve Batı'ya duyuran kişi İbn Rüşd arkadaşlar. İbn Bahçe Meşayi'di. Farabi ve İbn Sina'nın eserleri, Farabi ve Aristo'nun eserlerini şerh etmişti. Hatta İbn Bahçe Farabi'den etkilenerek erdemli ve erdemsiz toplumu vardı. Erdemli toplum kendisinde sevgi olan toplumdu. Erdemsiz toplum ise kendisinde sevgi olmayan toplumdu. İbn Tufeyl İşraki'ydi arkadaşlar. Hay bin Yekzan eseri vardı hatırlıyorsanız. İbn Sina da Meşşai, sudur teorisini savunan, aynı zamanda vahdet-i vücut kavramını kullanan, vahdet-i vücut diyorum, varlığın mümkün varlık, vacibül vücut olan evet ve mümteni varlık diye ayıran kişiydi İbn Sina. Burada yakalayacağınız yerler anahtar kavramınız Aristo'yu batıya yayması, bir de Tehafütü Felasife eseriydi. Şunlar çünkü yakalayamayabilirsiniz. Çünkü ideal devlet anlayışı Farabi'de de var, İbn Bacce'de de var. O yüzden aslında şunları yakalayın diye veriyor. Diğer soruya geçelim. 28. soruya bakacağım. Burada da arkadaşlar İslam düşünce geleneğinde tıp ve kimya alanındaki çalışmalarıyla öne çıkan. Bundan yakalamayabilirsiniz. Çünkü bazen bilgiler unutuluyor arkadaşlar, normal. Tabiiyun ekolünün en önemli temsilcisi. Aha, sizin anahtar kelimeniz burası arkadaşlar. Diğerini okuyorum. Esiretül Felsefeye ve Ettıbbi Ruhani adlı eserinin sahibidir. Bu eser aklınıza gelmeyebilir çünkü çok meşhur değil. Hani şey açısından meşhur değil. Hani Medinetül Fazıla'ydı. Bunları çok duyuyorsun. Ya da ne bileyim Hay bin Yekzan'ın ya da Gazali'nin eserlerini daha çok duyarken bu biraz daha az duyuluyor. Ama sizin yakalayacağınız şey şu. Yani Tabiiyun ekolünün en önemli temsilcisi bizde kimdi? İbn Sina, Meşşai'ydi arkadaşlar. Ebu Zeyd Belhi, bunu hiç konuşmadık bile. Ebu Bekir Zekeriya Er-Razi. Evet, bu bizim asıl temsilcimizdi. Cabir bin Hayyan aslında bu da temsilcimiz ama en önemli temsilcisi diyor bize. Çeldirici koymuş ama siz burada Ebu Bekir Zekeriya Razi'yi gördükten sonra Cabir bin Hayyan'a gitmezsiniz. Bir de İbni Heysem. Heysem zaten optiği bulan kişiydi. Bununla bir alakası yok yani. O yüzden cevabımız C seçeneği.
Bir altındaki soruya bakalım arkadaşlar. Şu Gazali'nin sorusuna. Aslında burada Gazali koymuş ama bu biraz kafa karıştırmak için koymuş bence. Burada diyor ki Gazali Nur suresinin 35. ayetini esas alarak Allah'ın en yüce ve hakiki nur olduğunu, diğer bütün nurlarında kaynağı olduğunu belirtmiştir. Buna göre ruhani veya cismani bütün varlıklar aslında onun Nurul Envar denilen ilk ve hakiki nurunun yansımalarıdır. Bu nura olan yakınlıkları ve uzaklıklarına göre varlıkların nurluluk derecesi azalır ve artar. Nurul Envar'a en yakın nur, nurların ve mahiyetlerinin insanlara yansıması için bir vasıta olan Hz. Muhammed'in nurudur. Gazali Ahzab suresi 46. ayette geçen "Ey peygamber, biz seni aydınlatıcı bir kandil olarak gönderdik" ifadesinin tam da bu hususa işaret ettiği kanaatindedir. Gazali'nin bu görüşleri aşağıdaki düşünürlerden hangisi üzerine derin bir etki bırakmıştır? Arkadaşlar burada nur kavramı var değil mi? Sürekli geçen Nurul Envar. Hatta o kişi nuru ikiye ayırmıştı. İşte bir Allah'ta olan nur, yani saf nur. Daha sonra insanlarda arıza olan nur. Bu da yani yaratılmış olanlarda mevcut olan nurdu. Nur kavramı çok kullanıyorsa kim demiştik biz buna? Sühreverdi. Çünkü nur kavramını, nur hiyerarşisini oluşturan kişi ya da nur teorisini oluşturan kişi Sühreverdi'ydi arkadaşlar. İbn Rüşd'de böyle bir şey yok. İbn Rüşd işte Aristo'yu batıya duyuran kişiydi. Nasruddin Tusi, Seyyid Şerif Cürcani, bunlardan bahsetmedik. Bunlar kelamcı zaten. Fahrettin Razi zaten tefsirci. Bunlardan bahsetmedik hiç. Dediğim gibi şıklarda aslında çeldirici yok. Baktığınızda o yüzden direkt Sühreverdi'yi işaretlemeniz gerekiyor. Parçaya baktığınızda sanki çok zormuş gibi geliyor değil mi arkadaşlar? Ama öyle bir şey yok. Burada bakacağınız anahtar kavramlarınız var. Nurul Envar dediği kavram mesela anahtar kavram. Buna bakıp direkt aslında sonuca gidebilirsiniz. Yani sorulara, özellikle İslam felsefesi sorularına, din felsefesi sorularına ön yargılı yaklaşmayın arkadaşlar. Çünkü kolay. O yüzden soruyu okuyun sakin bir şekilde ve yapın ve geçin. Emin olun o net sorularınız olacak sizin. 26. soruya bakalım arkadaşlar. Gene Gazali sorusu ve bu soru neredeyse 3. kez mi 4. kez mi hemen hemen aynı şeyi sormuş. Çevirip çevirip farklı tarzda soru şeklinde getirmiş arkadaşlar.
Gazali felsefe ile ilgili olarak yazdığı eserde meşayihin bazı konularda bidata düştüğünü, Allah'ın sadece külleri bilmesi, alemin kıdemi ve ahirette yaratılmışların mahiyeti hususunda görüşleri sebebiyle de küfre girdiklerini iddia etmiştir. Yani bu Tehafütü Felasife kitabı değil miydi? Gazali'nin bu eserinde İbn Rüşd'e cevap vermiş ve bu konuda Gazali'nin konuları iyi anlayamadığını ve döneminin şartlarını dikkate alarak eserini yazdığını ileri sürmüştür. Bu tartışma geleneği Fatih Sultan Mehmet zamanında tekrar gündeme getirilmiş. Hocazade ve Alaaddin Ali Ettusi tarafından aynı konuda kitaplar yazılmıştır. Bu parçada bahsedilen tartışma geleneği aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilir? Aslında eseri bilseniz yeter arkadaşlar. Eser neydi? Tehafütü Felasifeydi değil mi? Aynı şekilde aynı tarzda kitap yazılıyorsa bu gene tehafüttür. İnce detaylı düşünmenize gerek yok. Vahdeti vücutla ilgili bir sıkıntı yok veya cevher, araz bunlardan bahsetmemiş. Marifetullah'tan da bahsetmemiş. Sudur teorisinden de bahsetmemiş yukarıda. Gazali'nin yazdığı eserden bahsetmiş. Aynı gelenek üzerine Fatih Sultan Mehmet döneminde de yazıldığından bahsedilmiş. Yani siz Gazali'nin eserini aklınıza getirdiğiniz zaman direkt çıkan bir soru. Böyle sanki farklı bir şey soracakmış gibi gözüküyor ama aslında sormuyor arkadaşlar. 27. soruya bakıyorum. Bu da yorum sorusu. Bu tavrın ortaya çıkmasında aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenilemez diyor. Şimdi soruya bakalım. İslam düşünce geleneğinde felsefe Orta Çağ'da en güçlü dönemini yaşamıştır. Bu dönemde Müslüman filozoflar tarafından özgün şekilde yorumlanan Antik Yunan felsefesi tercümeler aracılığıyla Batı'ya aktarılmıştır. Bununla birlikte İslam toplumunda felsefe ve filozoflara karşı zaman zaman olumsuz tavır da söz konusu olmuştur. Bu sebeple bazı filozoflar halk ve yöneticilerin tepkisine maruz kalmıştır. Hatta yaşadıkları yerden sürülmüş veya hapse atılmıştır. Bu okuduğumuz parçada aşağıdakilerden hangisi çıkarılmaz diyor. Şimdi burada ne fark ediyoruz? Filozofların aslında toplum tarafından bazen sevilmediğini, dışlandığını, işte sürgün edildiğini, hapse atıldığını vesaire bunlardan bahsediyor. Ve bunların sebeplerinde arasında değildir şeklinde ya da neleri etkili olmuş bu şekilde bir muameleye maruz kalmaları için bunlardan bahsetmiş. Bakalım şimdi şıklara. Felsefenin Müslümanlara gayrimüslim topraklardan intikal etmiş olması. Evet, bundan bahsediyor. Orta Çağ'dan geliyor. Devam ediyorum. Filozofların öne sürdükleri bazı görüşlerin Kur'an ve sünnete uygun olmadığı düşüncesi. Evet, bu da etkili olmuş.
Bazı filozofların devletin zayıflamasına yol açan isyanlarda başrol oynaması. Bir isyanlardan filan bahsetmedik aslında. Buna bir soru işareti koyalım. Bazı filozofların dinin emir ve yasaklarına karşı duyarsız bir yaklaşım içerisinde bulunması. Evet. Ya çünkü şöyle bir durum var. Yani Batı filozof yani Yunan felsefesini alıp getiriyorsun, hani sentezliyorsun, tercüme yapıyorsun vesaire, bunları yapıyorsun ama ister istemez İslamiyet'e uymayan şeyler de çıkıyor ortaya, tercüme yapıyorsun ya. Bu yüzden emir ve yasaklara karşı hem görüş aslında ortaya koyuyorsun hem de biraz duyarsız davranmış oluyorsun. Halk üzerinde etkili olan bazı alimlerin filozoflara karşı eleştirilerde bulunması. Bu da etkili arkadaşlar. Çünkü filozoflara eleştiri var. Batı felsefesini, Yunan felsefesini alıp tercüme ediyorsun. Bundan dolayı ama şey diyemeyiz. Devletlerin zayıflamasına yol açmıştır veya isyanlarda başrol oynamıştır diyemeyiz. Çünkü bundan hiç bahsetmiyor. O yüzden cevabımız C.